Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem külmü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve fesli hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan, altta numaralarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışırım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır, yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.